Herkese merhaba. Bu videomuzda 25 Aralık 2022 tarihinde yapılmış olan Özel Güvenlik 101. Temel Eğitim Yazılı Sınav sorularının 25 adetlik silah bilgisi sorularını ele alacağız. 101. dönem temel eğitim yazılı sınav sorularının 25 adetlik silah bilgisi sorusu şu şekilde. Soru 1. Özel güvenlik görevlisi Salih silahını temizlemek üzere söktüğünde elindeki parça üzerinde gez, arpacık, kovan atma boşluğu var ise tabancanın hangi bölümünü tutmaktadır? A. Sürgü yani kapak takımı. B. Tabancanın gövde bölümü. C. Tabancanın şarjörü ve içindeki parçalar. D. Tabancanın tetik grubu. E. Tabancanın emniyet grubu. Silahını temizlemek üzere sökmüş olan bir kişinin elindeki parça üzerinde gez, arpacık, kovan atma boşluğu var ise tabancanın sürgü yani kapak takımı dediğimiz bölümünü tutmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 2. Poligonda atış esnasında uyulması gereken emniyet kuralları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Mutlaka koruyucu gözlük ve kulaklık kullanılmalıdır. B. Poligonda atış emniyetinden birinci derecede atış amiri sorumludur. C. Atış esnasında atış yapanların konsantrasyonunu bozacak hareketlerden kaçınılmalıdır. D. Atış esnasında silahta tutukluk meydana geldiğinde silah hedefi gösterir vaziyette beklenir ve atış gözlemcisine bilgi verilir. E. Poligonda talimata gerek yoktur. Herkes ferdi olarak atışını yapar. Saymış olduğumuz şıklardan poligonda atış esnasında uyulması gereken emniyet kuralları ile ilgili yanlış olanı E şıkkındaki poligonda talimata gerek yoktur. Herkes ferdi olarak atışını yapar. Doğru cevabımız olacaktır. Soru 3. Fişek çekirdeğin namludan çıktıktan sonra hedefinden sapmadan etkili olduğu mesafeye ne ad verilir? A. Azami menzil. B. Etkili menzil. C. İlk hız. D. Hatve. E. Kalibre. Fişek çekirdeğinin namludan çıktıktan sonra hedefinden sapmadan etkili olduğu mesafeye etkili menzil denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 4. Doğru nişan alma aşağıdakilerden hangisidir? A. Gez ve arpacık bulanık, hedef net görülmeli. B. Gez ve arpacık net, hedef bulanık görülmeli. C. Gez net, hedef ve arpacık bulanık görülmeli. D. Gez, arpacık ve hedef net görülmeli. E. Gez, arpacık ve hedef bulanık görülmeli. Saymış olduğumuz şıklardan doğru nişan alma B şıkkında gösterilmiştir. Yani gez ve arpacık net, hedef bulanık görülmeli. Doğru cevabımız olacaktır.
Soru 5. Özel güvenlik görevlisi Mehmet sökmüş olduğu tabancasının namlusunu eline aldığında aşağıdakilerden hangisini göremez? A. Ateşleme iğnesi. B. Fişek rampası. C. Dirsekli kurt. D. Yiv. E. Set. Sökülmüş bir silahın namlusunu elimize aldığımız zaman namluda göremeyeceğimiz ateşleme iğnesidir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi nişan hattında bulunmaz? A. Gez. B. Göz. C. Şarjör. D. Arpacık. E. Hedef. Saymış olduğumuz şıklardan nişan hattında bulunmayan C şıkkındaki şarjör doğru cevabımız olacaktır. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi silahın ateşlenememesi nedenlerden biri değildir? A. Tetik mekanizması arızalı olabilir. B. Fişek arızalı veya rutubetli olabilir. C. Silahın iğnesi kırık olabilir.
D. Tırnak arızalı olabilir.
E. Silahta bulunan emniyet kapalı olabilir. Saymış olduğumuz şıklardan silahın ateşlenmemesinin sebeplerinden biri olmayan D şıkkındaki tırnağın arızalı olması doğru cevabımız olacaktır. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi silahların genel sınıflandırmalarından değildir? A. Ateşli silahlar. B. Ateşsiz silahlar. C. Patlayıcı maddeler. D. Kesici aletler. E. Biyolojik silahlar. Saymış olduğumuz şıklardan silahların genel sınıflandırmalarından olmayan D şıkkındaki kesici aletler doğru cevabımız olacaktır. Soru 9. Tetik çekilmediği takdirde ateşleme iğnesine yapılan her türlü darbeye karşı iğneyi kilitli durumda tutan emniyet tertibatına ne denir? A. Ateşleme emniyeti. B. Tetik emniyeti. C. İğne emniyeti. D. Mandal emniyeti. E. Şarjör emniyeti. Tetik çekilmediği takdirde ateşleme iğnesine yapılan her türlü darbeye karşı iğneyi kilitli durumda tutan emniyet tertibatına iğne emniyeti denir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi rayörün tanımıdır? A. Fişeğin içerisindeki barut miktarı. B. Mermi çekirdeğin bir tur dönmesi esnasında namlu içerisinde aldığı mesafedir. C. Fişeğin çapı. D. Namlunun içerisinde bulunan girintiler. E. Namlu içerisinde bulunan yiv ve setlerin çekirdek üzerinde bıraktığı izler. Rayörün tanımı doğru olarak E şıkkında yapılmıştır. Yani namlu içerisinde bulunan yiv ve setlerin çekirdek üzerinde bıraktığı izlere rayör denir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Soru 11. Fişek yatağına fişek sürülemiyor ise aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Arpacık yayı gevşemiştir. B. Fişek uygun değildir. C. Yerine getiren yay deforme olmuştur. D. Tırnak yayında arıza vardır. E. Şarjör yayı deforme olmuştur. Saymış olduğumuz şıklardan fişek yatağına fişek sürülemiyor ise bunun nedenlerinden biri olmayan A şıkkındaki arpacık yayın gevşemiş olması doğru cevabımız olacaktır. Soru 12. Yarı otomatik tabancada şarjör yuvası nerede bulunur? A. Sürgüde yani kapak takımında. B. Namluda. C. Şarjör kılıfında. D. Şarjör gövdesinde. E. Çerçevede yani gövdede. Yarı otomatik tabancada şarjör yuvası çerçevede yani gövdede bulunur. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru 13. Barut gazı basıncı ile geriye giden sürgünün tekrar yerine gelmesini hangi parça sağlar? A. Yiv ve setler. B. Namlu. C. Tetik yayı. D. Yerine getiren yay. E. Horoz kurma parçası. Barut gazı basıncı ile geriye giden sürgünün tekrar yerine gelmesini yerine getiren yay sağlar. Buna sebep doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 14. Tek hareketli sisteme sahip olan tabanca hangisidir? A. Beretta FS-92. B. 14'lü Browning. C. Kırıkkale tabanca. D. Smith Wesson toplu tabanca. E. CZ-75B tabanca. Saymış olduğumuz tabancalardan tek hareketli sisteme sahip olan B şıkkındaki 14'lü Browning doğru cevabımız olacaktır. Soru 15. Çekirdeğin tahrip gücünün ve ilk hızının yüksek olmasına aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? A. Namlu uzunluğu. B. Tetiğin sert çekilmesi. C. Barut miktarı. D. Yiv ve setlerin sayısı. E. Çekirdek ağırlığı. Çekirdeğin tahrip gücünün ve ilk hızının yüksek olmasına sebep olmayan B şıkkındaki tetiğin sert çekilmesi doğru cevabımız olacaktır. Soru 16. Kuru tetik çalışmasından önce dikkat etmemiz gereken en önemli husus aşağıdakilerden hangisidir? A. Çalışmayı yapacak kişinin iyi bir atıcı olması. B. İğnenin sağlam olması. C. Namlu içinin tozlardan arındırılmış olması. D. Silahın temiz olması. E. Şarjörü çıkartıp fişek yatağının kontrol edilmesi. Kuru tetik çalışmasından önce dikkat etmemiz gereken en önemli husus fişek yatağının boş olması, yani doğru cevabımız E şıkkı şarjörü çıkarıp fişek yatağının kontrol edilmesi doğru cevabımız olacaktır.
Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi silahların parçalarından biri değildir? A. Çerçeve yani gövde. B. Namlu. C. Sürgü yani kapak takımı. D. Hazne yani şarjör. E. Hedef tahtası. Saymış olduğumuz şıklardan silahların parçalarından biri olmayan E şıkkındaki hedef tahtası doğru cevabımız olacaktır. Soru 18. Tabancada kabza ne işe yarar? A. Fişek yatağı görevini görür. B. Şarjörün düşmesini engeller. C. Sürgü üzerinde bulunan parçaları sabitler. D. Tabancayı elle tutmaya yarar. E. Boş kovanı atmaya yarar. Tabancada bulunan kabza tabancayı elle tutmamıza yarar. Doğru cevabımız D şıkkı, tabancayı elle tutmaya yarar. Doğru cevabımız olacaktır. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin parçalarından değildir? A. Çekirdek. B. Gerdel. C. Barut. D. Kovan. E. Kapsül. Saymış olduğumuz şıklardan fişeğin parçalarından olmayan B şıkkındaki gerdel doğru cevabımız olacaktır. Soru 20. Yakıcı, zehirleyici, bayıltıcı, göz yaşartıcı etkilere sahip olan silahlara nokta nokta silahlar denir. İfadesindeki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Nükleer. B. Biyolojik. C. Kimyasal. D. Ateşli. E. Ateşsiz. Noktalı yeri doldurarak okumak gerekir ise yakıcı, zehirleyici, bayıltıcı, göz yaşartıcı etkilere sahip olan silahlara kimyasal silahlar denir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 21. Kovan atma tertibatı nelerden oluşur? A. Tırnak, çıkarıcı, kovan atma boşluğu. B. Tırnak, çıkarıcı. C. Çıkarıcı, kovan atma boşluğu. D. Namlu, iğne, horoz. E. Şarjör, horoz, namlu. Kovan atma tertibatı tırnak, çıkarıcı ve kovan atma boşluğundan oluşur. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi silah bakım ve temizliğinde kullanılan malzemelerden değildir? A. Harbi. B. Kıl fırça. C. Havya. D. İnce uçlu ahşap. E. Temizlik bezi. Saymış olduğumuz şıklardan silah bakım ve temizliğinde kullanılan malzemelerden biri olmayan C şıkkındaki havya doğru cevabımız olacaktır. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisinde silahın tanımı tam olarak verilmiştir? A. Saldırı ve savunma aletidir. B. Çeşitli şekillerde kullanılarak cansızları parçalayan veya yok eden aletlerdir.
C. Uzaktan veya yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden araç ve aletlerdir. D. Canlı ve cansızları parçalayan ve yok eden aletlerdir. E. Her türlü olaya ve suça karışan canlıları yaralayan ve yok eden aletlerdir. Saymış olduğumuz şıklardan silahın tanımı tam olarak C şıkkında verilmiştir. Yani uzaktan veya yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden araç ve aletlere silah denir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 24. Aşağıdakilerden hangisi kalibrenin eş anlamlısıdır? A. Çap. B. Set. C. Yiv. D. Rayür. E. Gez. Kalibrenin eş anlamlısı çaptır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 25. Aşağıdakilerden hangisi silah bakım çeşitlerinden değildir? A. Atış öncesi bakım. B. Atış sonrası bakım. C. Haftalık bakım. D. Aylık bakım. E. Yıllık bakım. Silah temizlik ve bakımı kendi arasında silah bakım türleri ve silah bakım zamanları olarak ikiye ayrılır. Silah bakım türleri basit bakım, kapsamlı bakım, yıllık ve periyodik bakım, değişik iklim şartlarında bakım olmak üzere dörde ayrılır. Silah bakım zamanları ise günlük bakım, haftalık bakım, atış öncesi bakım ve atış sonrası bakım olmak üzere yine kendi arasında dörde ayrılmaktadır. Yani saymış olduğumuz şıklardan silah bakım çeşitlerinden olmayan D şıkkındaki aylık bakım doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde 25 Aralık 2022 tarihinde yapılmış olan 101. dönem temel eğitim yazılı sınav sorularının 25 adetlik silah bilgisi sorusunun sonuna gelmiş olduk. 101. dönem temel eğitim yazılı sınav sorularının 100 sorusunu online test halinde çözmek için sağ taraftan çıkan seçeneğe tıklayarak web sitemizden gerçek sınav süresi ve gerçek sınav puanlamasıyla web sitemizden online test halinde çözebilirsiniz. Farklı çekmiş olduğumuz videolara sol taraftan çıkan seçeneğe tıklayarak erişebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız like atmayı, kanalımıza halen abone değilseniz orta sekmeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.